Hey seyirler, Here Comes Pain sezonuna bir kez daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz yarıda kesmek zorunda kalmıştım çünkü geçen bölüm bayağı uzamıştı. Ama bölümü bitirmeden önce Matt Hardy vs. Chris Jericho maçı vardı. Dediğim gibi direkt yani o maça dalarak başlıyoruz. Bakalım 3 kemerden hangisiyle çıkmayı tercih edeceğiz. Yine bence kıtalar arası kemerle. Yep, bayağı sevdik kıtalar arası kemerimiz Matt Hardy. Hadi başlayalım. Chris Jericho bilmiyorum. Ya, statülere bakmadım değil mi? Okey, zaten bu maçtan sonra unutmazsam bakarım. Büyük ihtimalle hikaye falan olacak, unutacağım ama dediğim gibi unutmazsam bir bakarız. Yine ne durumdayız, Chris Jericho ne kadar yenmişti bizi bir hatırlamaya başlarız. Çalışırız ya da ne bileyim. Yaparız bir şeyler işte. Önce Chris Jericho'yu yenmeye bakayım ama. Çünkü şu an hafife alıyorum ama yani beni yenme olasılığı az değil Chris Jericho'nun. Yakın zamanlarda yaptığını hatırlıyorum. Öyle bir şeyi. Oo, shoulder block. Sırtın hem de. O hiçbir şey yapamadık, kaçtı çünkü. Ama bundan kaçtı. Kahretsin Jericho. Bu arada çok Royal Rumble'ı Chris Jericho yenecek diyor. Yani olabilir, olabilir. Chris Jericho diyen var, Sami Zayn diyen var. Abi kimse bilmiyor yani kimin yeneceğini. Ben Finn Balor olacağını düşünüyorum hala. Yani öyle demeyeyim ya. Düşüncelerim, daha doğrusu tahminlerim videosunda dediğim gibi. Finn Balor eğer geri dönerse hani ve yenmezse bayağı şaşırırım. Öyle diyeyim. Samoa Joe çok büyük ihtimalle hani bana sorarsanız %70 ihtimalle debut yapmış olacak ki şimdi tekrar hatırladım. Bu bölümü attığımda büyük ihtimalle Royal Rumble'ın üzerinden neredeyse bir hafta geçmiş olacaktır. Dolayısıyla bunlardan konuşmam biraz anlamsız. O zaman maça odaklanayım ben. Shining Wizard'o. Ne yaptın Chris Jericho? Ne yaptın abi? Gövdene bak, gövdene. Throwback. The future is going on, it's going. Moonsault denedi, Chris Jericho kaçmayı denedi. Kaçtı hafif. Aynı zamanda kaçamadı. Bıp bıp ve ooo abi. Goldberg'i yok eden hareket. O hareketi yedikten sonra Goldberg kendinden geçti. Bir daha maça geri gelememişti. İlginç bir şekilde abi Chris Jericho'ya da dayak atıyorum. Çünkü biliyorsunuz Real'de Goldberg'le Chris Jericho kapıştı. <laughs> Goldberg'ün ağzına etmişti Chris Jericho Real'de. Yani dolayısıyla mantıki olarak aslında istese beni yener <laughs> Chris Jericho. Hadi be. O yakalayacak. Deneyecek en azından. Shining Wizard. Oo hadi be. Bitirecektim 2 saniyede seni. Oh güzel. Lionsault, Lionsault. 1. 2. Chris Jericho'yu kendi hareketiyle yenemeyeceğim. Direkt kick out yaptı 2'de. Abi çok güzel bir durum ya. Kendi hareketinden erken kick out yaparsa kendi hareketini gömüyor. Geç kick out yaparsa kendini gömüyor. Lan! Oha, yeniyordu az kalsın, biraz daha hızlı basmasaydım. Oo, havada yakaladı çılgın adam. Dönerken yakaladı bile. Yürü be Jericho.
Gerçekten sana nasıl yenildiğimi anlayabiliyorum şu an. Eskiden. Eskiden sözünün altına bayağı hani kalın çizgiler çiziyorum yalnız şu an. Sadece bir çizgi dediği çizgiler. Gel bakalım. Tornado. DDT. Ve sırada Coup de Grace var abi. Final Blow. Broken by Elbow. The Omega'yı bile hak etmiyorsun abi. Görüşürüz. Oo, pardon. The Omega'yı bile hak etmiyorsun demek yanlış olur abi. The Omega'yı hak etmiyorsun yani, o kadar güçlü değilsin. Omega'yı sadece Brock Lesnar, ne bileyim böyle Goldberg gibi OP'ler için kullanacağım. Normal finisher'ım Broken by Elbow. Ama bu maçlık finisher'ım, gel bakalım. Oo, çok güzel. Muhteşem. Picture perfect. Michael Cole'un sürekli söylediği gibi ve Lionsault deneyim maçı bitirecektim 2 saniyede. Niye uzatıyorsun işte ya? Chris Jericho, maçı kaybettim. Bunu kabullen. Lütfen kabullen. Listeye falan koyacaksan koy da. Yani artık uğraşma boşu boşuna. Maçı kaybet, sonra istediğini yaparsın. Artık listenle mi oynayacaksın dediğim gibi. Umurumda değil. Oh, Shooting Star Press. Chris Jericho reverse dedi ki zaten reverse demese bile hakem gebermişti. Oh, Shining Wizard denedik. Chris Jericho'dan reversal. <laughs> Abi. Çok güzel oldu. Zaten Shining Wizard'ı yapamadım diye dizlerimin üzerine düşecektim falan. Bayağı akıcıydı animasyon. Evet. Yani Chris Jericho'yu öldürdük gördüğünüz gibi, artık hani bana yetişemiyor bile. <laughs> O neydi lan öyle bir saniye. Hadi be. Bir daha yapmadı. <laughs> Abi adam Bayley'nin girişindeki arkasında çıkan şeyler var ya. <laughs> Onun gibi tepki veriyor yumruk yiyince. Bu sefer vermedi. Versene lan. <laughs> Hah, abi çok iyi. Aşırı iyi gerçekten. Neyse. Lan yeter Jericho, yeter, ağzına edeyim, yeter yeter yeter. Abi yenilmeyeceği tuttu. Küfür ettirecek bana gerçekten. Zor tuttum az önce kendimi söylemek için. Ha şöyle gel buraya. Rope break olmaz umarım. Styles Clash. Kimseyi tuş edemeyen hareket abi. Al işte, rope break oldu. Iskaladık. Iskaladık. Gel lan buraya. Discus. Clothesline. Hop. Demet.
Abi hareketi reverse'lemeye programlanmış Chris Jericho sanırım. Zaten herhalde hareketi yiyince tuş olacağını bildiği için kaçabildiği kadar kaçmaya çalışıyor hareketten. Ama eninde sonunda yapacağım yani. Kaçınılmaz bu bir hareket yani. Gel bakalım. Ve Tiger Bomb. Yani Chris Jericho geberdi orada. Buyur. Bitir maçı. 1 2. Vay. Kırmızıdasın ama hala kendi hareketinden kick out yapıyorsun. Seni tebrik etmeliyim ama artık yani bana sorarsan maçın sonu geldi. Broken by elbow. Tuşu da reverse'lemedi. 1 2 3. İyi denemeydi Jericho. Gerçekten uğraştırdın. Ama yani en de sonunda kaybedecektin yani. Kaçarın yoktu. Bakalım cutscene alacak mıyız burada? Evet alacağız. İkisi de Royal Rumble'da olabilir. <laughs> Şimdi başlatmak için hazır gözüküyorlar. <laughs> Ne kadar da eziksin diyor bana. Royal Rumble'da kıçını tekmeleyeceğim. Ama ringe girmeden önce büyük ihtimalle sen elemine olmuş olursun. <laughs> Umarım son hani 30. numara sen olursun diyor bana. Tek umudun o. Yani olursam hiç sorun olmaz benim için. Gerçekten hiç umurumda olmaz. Umarım birde falan girmem çünkü bu oyunda hani 2 saniyede elemine oluyorsunuz. Royal Rumble'lar o kadar hızlı sürüyor, gidiyor ki bu oyunda. Bu arada tabii ki de Big Show Brock Lesnar yendi. Tag Team partnerimi. Brock oyunda Lesnar yendi. Okey. Uuu, bu ne lan? <laughs> Bilmem ne bilmem ne VV Osas. Albu K QR Albuquerque. <laughs> Bilmiyorum abi. New Mexico'dayız işte. Her ne haltsa. Cutscene olacak gibi geliyor içimden bir ses öyle diyor en azından yani. Yep. <laughs> Chris Jericho ile herhalde interview yapıyorlar şu an. Sakalın güzelmiş Jericho. Bir dakika. Normalde sakalı yok değil mi Jericho'nun? Ne oluyor lan? Royal Rumble'da olan birkaç kişiden işte düşüncelerini alacağız. Hani istekleri neymiş, amaçları neymiş bunları soracağız. Bu maç abi aman bunu çeviremem uğraşamam. Çok bayat. Abi <laughs> Brock Lesnar mı? Gerçi 2003'te Brock Lesnar konuşurdu tabii. Şimdilerde ama bu tip bir şey yapmasına imkan yok Brock Lesnar'ın.
Kazanan direkt WrestleMania'ya gidiyor ve ben orada olmayı planlıyorum. Oo, 3 tane cevap. Abi ilkinde işte diyor tarih yazacağım ulan diyor. Eminim yeneceğim bu maçı, bayağı şansım, olasılığım, yenme olasılığım var diyor. Bunda da kim bilir abi. Ne olacağını kimse bilmiyor. Ben bunu diyeceğim tabii ki de. Oo, John Cena abi. Vay anasını. Bu daha önce yoktu. Bunu ilk defa görüyoruz sanırım. Gerçekten sezon modunda ilk defa görüyoruz bunu. Kazanacağım ve WrestleMania'ya gideceğim. It's my time. You can't see me. Ve hepsi bu kadar. Bayağı beklenti var Royal Rumble için. Şu an da öyle abi. Benim için de öyle şu an. Okey. Oo, az kalsın bunu atlıyorduk. Profile. Superstar Stats. Matt Hardy. World Tag Champion abi. Bakalım. Win Lose'a bakalım önce. 53 maç yapmışız sezon modu boyunca. 16'sını kaybetmişiz. Büyük ihtimalle en çok bu sezon modunda kaybetmişimdir ben. Bayağı kaybettim çünkü. 9 kere tuş olarak kaybetmişiz. 4 kere pes ederek. Bir kere diskalifikasyonla kazanmışız. Kaçarak kazanmışız ve Eric Bischoff bizi yenmişti. Hala unutamıyorum onu. Merdiven maçında kaybetmişiz. Bakalım yine. Kimlerle kapışmışız? Neredeyse herkesle kapışmışız abi. Yani Raw'daki herkesle kapışmışız gerçekten. Jazz dahil. Jazz, Shawn Michaels. Ne yapmışız onunla? Bir maç yapmışız. Ve kazanmışız, tamam. Test'le de aynı şekilde. Eric Bischoff'la kaybettik tabi. Bunu sürekli söyleyecek oyun bana, lanet olsun. Bubba Ray Dudley bir maç yapıp kazanmışız. Kevin Nash iki maç yapıp ikisini de kazanmışız. Christian aynı şekilde. Randy Orton 3 maç 3'ünü de kazanmışız. Kane 3 maç 3'ünü de kazanmışız. Chris Jericho? Uuu. Yani az önce yendiğimde ilk defa Chris Jericho'yu yendim demek. Bunu bilmiyordum. Abi yalnız ilk defa Steve Austin'de yenmişim. Yenemediğim yani Steve Austin vardı. Chris Jericho vardı. Brock Lesnar vardı. Austin'i yendim. Chris Jericho'yu yendim. <laughs> Geriye sadece bir kişi kaldı abi. Umarım o sezon modu bitmeden karşıma çıkar. Brock Lesnar'ı da yenmek istiyorum çünkü bir kere daha. Batista'yı 4 kere karşılaşmışız ve 2 kere yenmişiz. 2 kere o bizi yenmiş. Ric Flair'i sürekli gömmüşüz. D-Von Dudley aynı şekilde. Goldberg. Goldberg'ü de gömmüşüz lan. 4 kere yenmişiz Goldberg'ü. Oh, nereye gidiyoruz? Triple H 6 kere kapışmışız. 2 kere yenmiş bizi. Geri kalanını biz yenmişiz. Brock Lesnar'la da 8 kere kapışmışız. 2 kere yenmişiz ama bu yendiklerimiz tag team maçlarında. Yani teke tek yenmedik Brock Lesnar henüz. Benim amacım da o zaten, teke tek de yenmek. Olacak mı? Who knows, not me, I never lost control. You're face to face with the man who sold the world. Bakalım. 2 kere tag team şampiyonu oldum, evet. 3 kere Intercontinental şampiyon olmuşum görünüşe göre. 2 kere de Hardcore şampiyon olmuş muyum? What? Yanlış mı okuyorum?
Yoksa Hardcore şampiyonluğunu iki kere koruduğumu mu söylüyor? Büyük ihtimalle onu söylüyor, evet. Hazır buradayken kemerlere de bakalım o zaman. Ya da bir dakika. Bu seferlik sadece Brock Lesnar'a bakacağım da. WrestleMania'dan önce, yani böyle bu sezon modunun büyük ihtimalle finalinden önce böyle seride karşımıza çıkan bütün insanların rekorlarına bakmak istiyorum. Hani sadece Matt Hardy ne yapmış diye bakmayalım da genel olarak herkes nasıl yapmış diye bakalım. Brock Lesnar seri boyunca 23 maç yapmış. 14'ünü kazanıp 9'unu kaybetmiş. Direkt buna bakıyorum. En çok maçı benle var tabii ki de. 5 kere yenmiş beni. 4 kere kaybetmiş mi? Ben de 2 kere kaybetmiş diyordu. Kafam karıştı iyice. Neyse, sonra Shawn Michaels, The Rock, Steve Austin. Adam bildiğin yani sezon modunda sadece bizim grupla maç yapmış. Onun dışında Booker T, Triple H. İlginç, ilginç. Kemer şu an hiçbirini tutmuyor, evet. Devam edebiliriz. Tamam. Git kaçalım buralarda. Ya çok güzel ya. Şu an hiçbir kemerimin önemi yok. Hepsi bende var ve hiçbirini korumak zorunda değilim. Tıpkı Dean Ambrose'un United States şampiyonu iken hali gibi ya da Roman Reigns'in de. Hiç korumuyordu kemerini ikisi de. Okey. Hiç o maçı okumayacağım. Bir de sırada Matt Hardy vs. Triple H var. Bir kez daha ve bir kez daha Triple H bana yenecek. Sonra da Main Event Ultimate Submission maçıymış. Steve Austin vs. Brock Lesnar. İlginç bir maç olacaktır o. İzleseydim daha da ilginç olurdu da tabii ki de. Öyle bir şey yapmak aklımın ucundan bile geçmiyor. Okey. Nope. Iskaladık. Sorun değil. Yine klasik Matt Hardy ile yaptığım başlangıcı yapacaktım ama. Şey dedi. Triple H olmaz. Olmaz adamım dedi. Tabii ki de biz de yine oyunumuzu değiştiriyoruz. Farklı şeyler yapıyoruz. Triple H'e kendinden geçiyoruz şu an. Ayağı yeni kalktı ve dayağı yemeye devam ediyor. Ve Triple H şu an bizden daha iyi durumda. Yani 90'da falan Triple H. Biz 89'dayız. Yani bayağı eşit bir maç olması lazım ama bakın. Momentumlara bakın şu an. Yani kimin yenebildiğini görüyorsunuz temiz bir şekilde. Yalnız bu değişecek birazdan. Uf. Triple H'in hareketleri niye 10 yıl sürüyor? Gerçekten niye 10 yıl sürüyor ya? Daha kalkacak ayağa. Kalkacak. Düzene gelecek. Nefes alacak. Şimdi yapacak hareketini. Submission hareketi ayrıca bu. Kaçma şansım yok biliyorsunuz submission'lar bu oyunda nedense OP. Yani dokunamıyorum ben submission'lara. Bütün maç böyle yaparsa yener yani beni. Hiç sorun kalmadan yener gerçekten. Neyse ki hemen sarıya gelmedik bir hareketle. Biraz uzun sürer yenmesi. Ne yapıyorsun Triple H? Lütfen. NXT'de değiliz. Burada sen tanrı değilsin. You have no power here. Ha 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 ha. Yüzüklerin Beyefendisi referansı yapayım dedim biraz.
NXT'de olsak anlarım yani. Seth Rollins'e yaptığın gibi zenci adamları getirirsin, attırırsın beni buradan ama. Yani burası farklı bir zaman. Daha NXT bile yok lan bu zamanlar. Orlando falan. Orlando Wrestling var. OVW var yani, ezik bir yer. Depresif bir yer gerçekten. Galiba bu zamanlar Kenny Omega orada zaten. Yani zaten işte WWE'de takılmış önce biraz. Developmental'da işte eski zamanların NXT'sinde diyorum da hani gerçekten hiçbir benzer yanı yoktu böyle. Yeni gelen süperstarların antrenman yaptığı yer hani nasıl açıklasam bilemiyorum abi. Ya developmental diye açıklayabilirim sadece. Türkçesini açıklayamam. Dolayısıyla açıklamakla uğraşamayacağım. Yani orada Kenny Omega zaten podcast'ini dinlediyseniz orada söylüyor. Hani anladım ki burada pek bir işi olmayacak. Yani WWE'de istediğim olmayacak falan. Ondan sonra Japonya'ya gitmeye çalışmış. Gitti zaten, DDT Wrestling'e gitti. Böyle sanırım video falan göndermiş, böyle promo kesmiş falan. Sonra onu görünce DDT Wrestling'deki adamlar davet etmişler Kenny Omega'yı. Sanırım Okada'yla falan böyle, ne Okada derken abi şey, unuttum lan. <laughs> Yani Ibushi ile manyak maçlar yaptıktan sonra DDT'de devam etti işte. Falan filan. Hiç tarihi anlatacak kafada değilim şu an. Bayağı kafam karıştı. Başım dönmeye başladı. Düzgünce bir şey anlatmaya kalkayım denince. Dolayısıyla ben maça tepki vermeye devam edeyim en iyisi. O işe yarıyor. Kırık olmayan bir şeyi neden düzeltelim ki, değil mi? Evet. Abi yeter lan, kaç kere spear yiyeceğim senden. Yani Triple H çok bir şey yapamıyor reversal dışında ki reversal yapması da yetiyor gerçi. Ve Triple H neden yeşildi abi? Bana hiçbir şey yapmadı ki daha. Bir finish'ını bile almadı ama yeşildi adam. Hop hop, sakin ol Triple H. Sakin ol. Babalık. Shining Wizard'ı. Okey. 1, 2. Hadi be. İlle boynunu kıracaksın yani. Tamam, gel buraya. Madem bu kadar boyunsuz kalmak. Of. Olan bana olacak ya. Bıp. Abi aldığım momentuma bak. İnsaf oyun, insaf. İnsaf is insaf. Enough is enough. <sighs> Neyse, ben de yetiştim Triple H'e. O yüzden çok da problem yok. Oo. <laughs> İlginç bir leg drop diyelim abi. Moonsault değildi çünkü. Görünürde moonsault gibiydi de. Yere düşünce her şey değişti.
Daha önce yapmadığım bir şey. DDT daha önce yaptım bunu. En azından bu maçta daha önce yapmadım. Clothesline. Güzel, Triple H yerde tutuyoruz. Hala canı çok olduğu için finisher falan yapmaya kalkmayacağım. Bir turuncuya gelsin ama o zaman görecek gününü. Triple H submission yapacağını söyleme bana. Niye bacağıma çalışıyorsun ki anlamıyorum. Heel olduğu için kesin böyle insanlar sinir olsun diye bu hareket listesini vermişlerdir. Eminim bunu maçın başında da demişimdir. Nope. Bak orada muhteşem finisher'dık zamanda. Ama hayır abi. Yapay zeka tahmin eder zaten finisher yapacağımı. Lan yeter Triple H, yeter. Abi ya. Gerçekten hayatımda en lanet şeylerden bir tanesi bu gördüğüm. Şerefsiz gerçekten ya. Hakem rope break, hakem rope break, hakem rope break. Adam iplerle ilişkiye giriyor, hakem lütfen. Adam iplere kafa atıyor hakem. Hakem please. Hakem! Geberdik lan. Palyaçoya döndük abi. O vücut işaretine baksana. Ha şöyle. Hiçbir harekete izin vermiyor şu an. Şerefsiz. Triple H. En ufak bir şeyim reverse'liyor. Baksana en ufak bir şey reverse'liyor. Tek yapması gereken 2-3 yumruk al işte. Pedigree'yi de aldı. Hayır hayır Matt Hardy, saçmalamanın vakti değil. Oo çok güzel. Geri zekalı. Abi maçı kaybedebiliriz o hareketin, o hatanın yüzünden. %200 reverse dedim onu. %500 reverse dedim. Ama oyun, biliyor musun bugün seni takmak istemiyorum Kerem dedi. Neyse ki bu oyunda tuşları reverse demek kadar saçma ve absürt olan bir şey var. O da hayatımı kurtarmış olabilir. Al işte <laughs> rope break. Triple H olduğu için anında rope break gördü hani daha. Tuşa yeni giriyordum. Havadayken rope break dedi hakem. Oo abi yeni finisher mama olsa. Herkesin ağzına ediyoruz onunla çünkü. İyi denemeydi H. Triple H. Tiger Bomb. Hala kırmızı olmadı. Ben de artık her hareketten sonra kendimden geçiyorum ya. Hiç güzel değil. Bu hiç iyi değil. Oo boğacak beni. Lan Triple H o kadar da sinirlendiğini bilmiyordum beni boğacak kadar. Ya yapma, gerçekten yapma ya abi. Ben gidiyorum arkadaşlar, 10 sene sonra görüşürüz. <sighs> Sırf gıcıklık olsun diye bunu slow motion'a koyasım var ya. Çok sinir bozucu olur o zaman.
Abi bir animasyonun 20 saat olması var, bir de dokunamamam var bak. Bak duyuyor musunuz gelen sesi? Etkisi bile olmuyor bana. Kurtulacağım da bir daha yaparsa Triple H'i <laughs> bir daha sezon modunda görmeyeceksiniz. Kısaca öyle belirteyim. Bir dahaki sezon modunda Triple H'i bilerek almayacağım. Almamak için her şeyi yapacağım. Mümkünse sezon modundan falan atarım. Hatta Raw'da kalacaksa falan Raw'da bırakırım. SmackDown'da yaparım her şeyi. Zaten SmackDown'da yaparım büyük ihtimalle yine. Raw'ı yeterince gördük abi. Matt Hardy ile Jeff ve Randy Orton'la. Yani ismini hatırlayamadım yarım yol. Abi bir şey reverse'leme lütfen, reverse'leme ya. Şimdi o ışın gıcık tarafı da bana en ufak bir harekette tuşa yapmayı bekliyor yapay zeka. Ben ise adam akıllı bitirmeye çalışıyorum maçı. Finisher yaparak. Altın kuralımdır bu. Genelde. Genelde. Bu oyunda biraz daha esnek bir şey o. Finisher yaparak bitirmem. Broken by elbow. Okey. Gel buraya. Bu sefer dedim ki ulan bu sefer o yeter lan. Abi söveceğim bu oyuna. Söveceğim bu oyuna. Goldberg abi ağzını edeyim seni Triple H. Ağzını edeyim. Bu oyunda kötü olan şey de ne biliyor musunuz? Rope, hani iplerin içine girseniz bile rope break'ten saymıyor hakem. Bazı signature aman submission'larda. Tuşlara basarsanız iplere ulaşıyorsunuz ki ben biliyorsunuz tuşlara bassam da bir sike yaramıyor. Galiba Triple H beni yendi ama yenerse bunu ben okey, dediğim gibi <laughs> bu Triple H'i son görüşümüz olabilir. Şimdiden söylüyorum. Bu Triple H'le yapacağım tam son adam akıllı maçtı. Umurumda değil. WrestleMania'daki maçımız olsun. Final maçımız Triple H olsun. Şampiyonum bensem diskalifikasyonla maçı yeneceğim ve bitireceğim seriyi. Sikimde değil abi. Siktir git Triple H. Yürü git. Hiç uğraşamam. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Hiç pozitif bir notta bitmedi abi. Hiç pozitif bir notta bitmedi bu bölüm. Austin sana ne olacak? Al işte submission maçta sen de kaybettin tabi. Ulan Triple H ya. Ulan Triple H. Neyse ben üst üste yendim. Al Connecticut'teyiz şimdi, Triple H'in hometown'undayız. Doğduğu yerdeyiz. Hani burada yenilsem anlarım da.
Az önceki galibiyet neydi abi ya gerçekten? Mağlubiyet daha doğrusu. Değil mi? Mağlubiyet oluyordu kaybedince. Hayattan soğudum. Hayattan soğudum. Neyse, görünüşe göre bugün Royal Rumble'ı kaydedecek kadar zamanım olmayacak abi. Bayağı yoruldum ben şu an. <laughs> Gidip yatacağım. Royal Rumble canlı yayını başlatmama 3 saat kalmış. Dolayısıyla fazla uzatmadan. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herhangi bir tavsiyeniz varsa bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın.